Selamun aleyküm arkadaşlar. Babasına çok saygısızlık yapıyor bu kuş. Harbiden babasına çok saygısızlık yapıyor. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Yavru geldi mi? Aferin lan sana. Birinci videoda. Gördünüz mü şimdi ne demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Şimdi bu o yavru mu? Bakayım. Cicik mi? Evet bak cicik gelmiş. Birinci videoda ben ciciği bölükle beraber kaldırmıştım. Ee, cicik kümese adapte değildi. Kuşların arasında yem yemeye adapte değildi. Şimdi bu videoda bu yavrunun hem kümese adapte olduğunu gördünüz. Biraz önce tabii ki videonun sonuna doğru içeriye koyduğumuzda onu anlayacaksınız. Hem de kuşların arasında nasıl yem yediğini görüyorsunuz. Yani bazı şeyleri doğru yaptığınızda arkadaşlar, tabii bazı arkadaşlar bir önceki videoda da konuşmuştuk. Her şeyi kendileri biliyor zannediyorlar. Kendileri proflar. Bu konuda çok tecrübeliler. Kimse onlardan üstün değil. Her zaman en iyisini onlar bilirler. Ya böyle bir şey yok arkadaş. Böyle bir şey yok ya. Sen gökten zembille inmedin ki. Senden daha iyi bilenler de çıkacak tabii ki bu dünyada. Senden daha başarılı olanlar da olacak. En başarılı sen değilsin ha. Hiç kusura bakma. En iyinin en iyisi var her zaman. Bunu hiç, hiçbir zaman unutmayın. En iyinin en iyisi var her zaman. Kendimden, kendimden yola çıkmıyorum arkadaşlar. Ama tabii ki herkes bir şeyler biliyordur. <clears throat> Ben biliyorum, ben yaparım, ben ederim. Öyle bir şey yok kardeşim ya. Öyle bir dünya yok ki. Öyle bir dünya yok. Senin tecrübelerin de bazen işe yaramaz. Benim de işe yaramaz. Herkes prof değil ki. Herkes her şeyi bilemez. Öyle bir dünya yok. Senin bilmediğini başkası bilir. Başkasının bilmediğini sen bilirsin. Sen bir şeyler katarsın. Onlar bir şeyler katar. Bu düzen böyle yürür. Ne oldu şimdi? Yavruyu birinci videoda uçurdum. Yavru normalde kümese adapte bir yavru değildi. Şimdi yavru kuşların arasında yem yemiyordu. Ya oraya çıkıyordu, ya buraya çıkıyordu. Bir türlü onu aşağıya indirip yem yediremiyordu. İki gün kanat bantlamasından sonra gidip geldi, geldikten iki, iki gün kanat bantlamadık, bantlamadan sonra gördüğünüz gibi yavru şu an geldi kümesine geri. Kuşlarla beraber yemini yiyor. Yapmayın. Yapmayın. İnsanları farklı, yanlış bilgilendirmeyin. Bırakın insanlar nasıl biliyorsa öyle yapsınlar. Tabii ki senin de bilgin var. Sen de bir şeyler biliyorsundur.
Amenna, ondan şüphemiz yok. Ama belki e, karşındaki insan daha iyi biliyordur. Onun da düşünse, düşüncesine saygı duyacaksın. Neyse, buraya geçelim. Şimdi arkadaşlar videomuz hızlı eşleştirme. Diş, erkek dişiyi dövmeden, dişi hiçbir şekilde hasar görmeden nasıl eşleştiririm kuşlarımı? Şimdi bazı arkadaşlarımız, ben kendim dahil içinde bazen hatalarımız oluyor arkadaşlar. Yani kimse sütten çıkmış ak kaşık değil. Kusurumuza bak, kimse kusura bakmasın. Ben de içinde dahil diyorum. Yani kendimi de içine, içine katıyorum. Eşleştirme yaparken lan dur dur ne oldu? Ne oldu gençler? Eşleştirme yaparken maalesef ki dişi kafa arkasından çok büyük hasarlar görebiliyor. Yani erkek tarafından. Erkek baya bir hırpalıyor. Ben birkaç kümeste de denk geldim bu tarz durumlara. Kendi kümesimde de bunu yaşadım. Ama tabii tecrübelendim. Artık e, yapmıyorum. Çok şükür. Çok şükür. Artık yapmıyorum. Şimdi bugün e, kendi kuşlarımızın üzerinde bu deneyimi yapıp e, ufak da olsa bilmeyen arkadaşlara aşılama yapacağız. Şimdi dostlarım, bir eşleşme yaptım. Bir, bir eşleşme yaptım. İlk önce onu söyleyeyim. Şu kuşlarımızı çifte attım. Kırmızı çakçılıları. Çok da güzel çift oldular. E, dün değil, iki gün önce daha doğrusu. iki gün önce e, şey yaptım. Bu dişiyi bu kırmızı e, erkeğin yanına koydum. Ama yanından yeni yanından bir saat önce dişi aldığından dolayı bu dişiyi tanımadı ve hırpalamaya başladı. Hemen kırmızı dişi aldım. Bak hatamı da söylüyorum. Kırmızı dişi hemen aldım. Erkeği yalnız bıraktım. Üç gün boyunca erkeği orada yalnız bıraktım. Erkek öncelikle dişi mişi falan görmüyor. Bir kızgınlaşmaya başlıyor. Bir neye uğradığını şaşırıyor. Benim dişim niye gitti diyor. Sonra üç gün sonra sarı, bak şu dişi vardı yanında arkadaşlar.
Şu dişi vardı yanında. Onu da göstereyim. Bir şey yapıyoruz. Bak şu dişi vardı yanında. Şu dişi. Üç gün önce. Dişiyi aldım, üç gün bekledim arkadaşlar. Erkeği tek başına bıraktım. Üç gün sonra kırmızı dişi getirip erkeğin yanına koydum. Size yemin ederim erkek tek bir kere dahi dövdüğünü görmedim dişi. Bir erkeklik yapmaya başladı. Zaten dişi bunu ayıkıyor. Yani onu eşi yapmanın planları içerisinde olduğunu erkeğin, hemen dişi de karşılık vermeye başladı. Bakın vallahi billahi ya beş dakika ya altı dakika içinde çift oldular. Bak beş dakika ile altı dakika içerisinde çift oldular. Erkek tek bir, dak- bir gaga dahi dişiye vurmadı. Ama o dişiyi, bu sarı dişiyi çıkardım ilk gün, bu kırmızı dişiyi getirdim yanına koydum. Erkek dişiyi var ya kümeste resmen öldürecekti yani bıraksaydı. Bak kümeste dişiyi erkek öldürecekti. Ama üç gün sonra bir getirdim. Sanki senelerdir birbirlerini tanıyorlar. Bak sanki senelerdir birbirlerini tanıyorlar. Hemen anında eş oldular. Bu da bir tecrübedir arkadaşlar. Bilmeyen kardeşlerim vardır. Küçük kardeşlerim vardır. Hemen dişiyi getirip erkeğin yanına koyuyorlar. Erkek dişiye zarar veriyor. Hayvanlar ister istemez zarar görüyorlar. Şimdi bu taktiği uygularsanız, mesela bir dişi bir erkek getirdiniz. Çift değiller. Erkeği ayrı bir yere koyun. Dişiyi ayrı bir yere koyun. Bir süre yalnız kalsınlar ikisi de. iki üç gün. üç gün sonra onları yan yana getir. Bak göreceksiniz. Eğer on on beş dakika içinde çift olmazlarsa benim adım da Sezgo değil bak. on on beş dakika içinde çift olmazlarsa benim adım da Sezgo değil. Erkek hiçbir şekilde dişiye zarar vermeyecek. on numara bir eşleşme olacak. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Şu keşbir yavrunun dişi mi erkek mi onu da bilmiyorum. İnşallah dişi çıkar. Abi Beşo'ya ne kadar yakışıyor ya. He? Gerçekten Beşo'ya çok yakışıyor ya. Ama o çok da güzel bir posta oldu ha.
Baba posta, anne arans. İkisinin birleşiminde çok şahane bir yavru lan. O ölen keşkül var ya. Hala aklımda ya. O kadar uğraştım ya. O kadar uğraştım. Gel kızım. O kadar uğraştım var ya. Güzelsin ya. Hah, bak, bak kendiliğinden içeri girecek. Şu an susamış. Dışarıdan geldi. Oğlum bak suluk orada. Zırttı. Şşt. Lan. O suyu içmeyin. Gerçi yağmur suyu kirli değil ama olsun. İçmesin, hasta eder kendini. Su içme. Hadi. Bak. Bak nasıl içeri koyuyor. Bak mal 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 gördün mü? Ben bu yavruyu içeriye koyana kadar yemin ederim ızdırap çekiyordum. Vallahi billahi tillahi ızdırap çekiyordum. Tabii herkes klavyenin üzeri, üstünde konuşmak var ya. Uuu, ben bu, bu, bu durumu da çok yaşadım arkadaşlar. Klavyeden yazmak çok kolay. Çok kolay. Çok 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 çok. Bir de gireceksin içine. Bir yaşayacaksın. Bir yaşayacaksın. Bunlar da bunların arasında kaldılar ya. Bunları gördüler mi var ya deliye dönüyorlar. Etrafı döküp duruyorlar bak. Her tarafta yemler. Sizin folloğunuzu alacağım. Ben size açık konuşayım. Bak bugün yarın sizin folloğunuzu alıyorum. Sizin folloğunuzu şeye bırakıyorum. Eşek sıpası da güzelleşti ya. Erkek mi acaba? He kızım. He, demem o ki arkadaşlar. Kimse ben her şeyi biliyorum demesin. Herkesin kendine has bilgileri var. Tecrübeleri var. Bu kadar süre yirmi senedir ben bu kuşları besliyorum. İlla ki ben de bir şeyler öğrenmişimdir. Ya en iyisiyiz demiyoruz. En kötüsüyüz de demiyoruz. Orta derece kendi çapımızda takılıyoruz işte. Ama bundan sonra artık öyle harbiden öyle kafama takmam öyle birinin yorumunu falan filan öyle. Zaten takmıyorum da. Yani şey olarak öyle kayla almam. Engeller, engeli basarım gönderirim. Net. Baktım böyle boş konuşuyor. Bas engeli gitsin.
Hiç muhatap bile olmana gerek yok. Al sen geri gitsin. Ne seviyesine düşüyorsun? Ne gerek var? Afgan, Afgan'ın durumu hiç iyi değil ha. Afgan'a ben bir ilaç takviyesi yapayım, inşallah toparlar. Evet arkadaşlar. Kırmızı çakçıları da çifte attık. Buradan dediğim gibi küçük kardeşlerime sesleniyorum. Eşleşmeleri öyle yapın. Ee, göreceksiniz ki hayvanlarınız hiçbir şekilde zarar görmeden geldi bak. Artık kedileri de korkutmaya çalışacağım. Fazla yanaşmasınlar buraya. Korkmadılar mı sıkıntı. Ani bir hamle yapıp kuşlarımıza zarar verebilirler. Bazı arkadaşlar da doğru söylüyor aslında. Yani kov onları diyor. Hatta bazıları <laughs> diyor ki dov onları. <laughs> Dönmek yok arkadaşlar. Ya onların da şeyinde e, Allah o şekil yaratmış onları. Onun dönme yok. Öyle bir şey yok. Onu bir kere unutalım. Ama nedir? Ee, tabii biraz kovacaksın onları. Onları uzak tutmaya çalışacaksın. Ben ne yaparsam yapayım o kediler hep buralarda doğdular. Onlar zaten gelir de yine de yani burada e, bu bahçede gelirken korkuyla gelsinler. E, bir yerde de işime yarıyorlar. Allah var şimdi. Yemin ederim arkadaşlar. Yani bazen e, kendi kendime diyorum Allah onlardan razı olsun. Diyeceksiniz ki niye? Vallahi billahi tillahi buradaki fareleri hep onlar yok etti. Bak buradaki farelerin tek düşmanı var. O kediler, başka da yok yani. Abi çok efsane bir fare avcısılar ya. Böyle bir şey olamaz. Bak mesela o şey, şekeriyle e, dumanın arası altına sürekli iki, iki tane fare giriyordu. E, yaklaşık üç dört haftadır farelerden haber yok. Annem en son görmüş, orada yakalamışlar. O günden sonra ben o fareleri orada görmedim. Yani çok işime, işime de çok yarıyorlar gerçekten. Onlar olmasa var ya, uuu, her taraftan fareler çıkar. Evet. Ama kediler sayesinde Allah var. Haklarını yememek lazım. İşime yarıyorlar. Ve dövmek yok arkadaşlar. Sadece kuşları bırakırken ürkütüyorum onları. Gelmeyin diyorum buraya. Öbür türlüsü karışmıyorum onlara. Açık konuşayım. Zaten kümeslerimiz kapalı. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.